Merhaba arkadaşlar, bu videomda sosyal medyalar için gerçek numaranızı vermek istemiyorsanız sahte bir numarayla veya fake bir numarayla buradan SMS onayı yapabilirsiniz. Sitemizin adı bionayla.com. Burada gayet uygun fiyatlara veriliyor. Yani 2 lira çok uygun bir fiyat. Bazı sitelerde 5-10 lira, hatta 15-20 liraya kadar çıkıyor. Burada 2 liraya vermişler. Gayet uygun diye size gösteriyorum. Bu uygulamalarda 1 liraymış. Eğer başka bir uygulama için istiyorsanız da iletişime geçerek söyleyebilirsiniz. Yani bunlar çoğalacak. Bir tek bunlarla sınırlı değil. Önce bir giriş yapalım. Şuradan giriş yapıyoruz. İlk kayıt olmak için şuradan kayıt ola basıp kayıt oluyorsunuz. Direkt giriş yapıyorsunuz. Çok basit. Benim hesabım var. Direkt giriş yapacağım şimdi. Giriş yaptıktan sonra şu sağ üstte bakiye yükleme yeri var. Buradan bakiye yüklüyorsunuz. Miktarı seçip mesela 15 lira bir miktar yükleyeceğim. Buradan ödeme yapıp bakiyenizi alıyorsunuz. Daha sonra numara alıyorsunuz işte. Şuradan geri döneyim. Bende bir pin var, onu kullanacağım. Şöyle.
Of your good side, I start wondering how I could make it last a little longer.
Tamam, şimdi size göstermek için BlueStacks'tan açacağım WhatsApp'ı. Şöyle bir ana sayfaya gelelim.
Feels like I've had
WhatsApp için göstereceğim ben size.
but I'm not ready to
Açılsın şu. Açıldı. Şimdi numaramızı buraya yazacağız. Şuradan bir satın al diyorum. Numaramız buymuş. Buraya bir kopyalayayım. Buraya yapıştırdım. Artı 7. Evet, ileri diyorum. Evet. Şimdi buraya kod gelecek. Biz de kodu alıp gireceğiz. Eğer numaradan vazgeçmek istiyorsanız vazgeç iadeye basıp iadeyi alıyorsunuz tekrardan. Evet, kodumuz buymuş. Hemen geldi. Şu WhatsApp niye kapandı? Buraya yapıştırıyorum.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give.
Evet ve giriş yaptık.
You made a real mess, but I miss you though,
Bu kadar. Direkt ileri diyorum. Buradan WhatsApp Business olduğu için bu direkt girmedi.
'cause I can go to sleep when I'm alone. Say you wanna fix our problems.
How long should I be waiting?
Evet, şimdi değil.
Feels like I've had too much of drama,
Ve girdik. Bu kadar. Hemen numarayı da göstereyim size.
but I'm not ready to give in.
Evet, numaramız bu. Gördüğünüz gibi giriş yaptık hemen kolayca. Ve bitti. Numaramızı almış olduk artık. Başka uygulamalar için de alabilirsiniz. Telegram, Instagram, Facebook hepsi aynı şekilde olacak. Dediğim gibi başka uygulamalarda istiyorsanız iletişime geçersiniz, yazarsınız, dersiniz ki bunu da ekleyebilir misiniz? Bana bu lazım falan. Eklerler. Numara almak bu kadar basit arkadaşlar. Ve uygun fiyata, gerçekten uygun fiyata. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir de abone olursanız sevinirim. İyi günler.
I see a glimpse of your good side. I start wondering how I could make it last a little longer. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in.